Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bu bölgede gösterdiğim dizinin iç kısmında ağrı olan kişilere yönelik 2 dakikalık bir uygulamayla rahatlama egzersizi olacak. Bu egzersizi size iki farklı formda göstereceğim. Uygular uygulamaz zaten yaparken size mantığını anlatacağım işin neden bu kadar kısa sürede ağrı azalıyor. Uygular uygulamaz o bölgede ağrıda azalma gözlemleyebilirsiniz. Sadece sizden ricam bu egzersizin ve uygulamanın yanı sıra genel olarak bacak kuvvetinizi de diz ağrıları için artırmanız gerektiğini asla aklınızdan çıkarmamanız. Ama artık günlük hayatınızda sizi çok zorlayan dizin iç kısmında geçmek bilmeyen bir ağrı varsa en azından gününüzün daha iyi geçmesi için o ağrıya bir çözüm oluşturabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin bu uygulamayı çok kolay bir şekilde göstererek videomuza giriş yapalım. Bu 2 dakikalık diz içi ağrıyı azaltma yöntemini hem lastikle hem de lastiksiz göstereceğim. Öncelikle aslında sizden istediğim formunu göstereceğim. Bu form lastikle olanı. Bizim mantığımız burada şu olacak. Burada gösterdiğim kas grubu diz içinde ağrı yaşayan kişilerde genellikle zayıflamış ya da iç bacaktaki kas aktivasyonu dış bacaktakinden ve kalçadakinden daha fazlaysa bu kişilerde diz içinde ağrı görülme olasılığı giderek artıyor. Ve bu aynı zamanda dizlerinizde şu şekilde bir görüntü oluşmasına kadar ilerleyen bir tablo ile seyrediyor. Biz bugün 2 dakikada nasıl ağrıyı azaltacağız? Az önceki söylediğim mekanizmayı kırarak, yani kalçamızı ve bacağın dış tarafına tutunan kas grubunu aktive ederek o bölgedeki yükü biraz olsun almaya çalışacağız. Bu alma işlemiyle birlikte de ağrıları azaltmaya çalışacağız. Hemen gösterelim. Bandı dizlerimin etrafından geçireceğim. Bu pozisyondayken sizden istediğim ağrıyan taraf neresiyse, benim için sol iç yan, sol dizimin iç yanı ağrıyor varsayacaksam, bu şekilde yan yatış pozisyonundayken, dizimin etrafında bantlar varken şimdi bacağımın dışına ve kalçama odaklanacağım. Nasıl yapacağım? Ayaklarımı birbirinin üzerine getirerek kalçamı kasıp bırakacağım. Kalçamı kasıp bırakacağım. Sizden istediğim 15 tekrar. Kalçayı kastım, bıraktım. Kalçayı kastım, bıraktım. Şimdi bunu yapanlar şunu fark edecekler. Bacaklarının dış kısmı, kalça bölgesi çok kuvvetsizse yanmaya başlayacak. Eğer 15-20 tekrar yapamıyorsam 10 tekrar, ama özellikle bakın ayaklarım birbirinin üzerine binecek. Yani bacağımı kaldırarak hareket etmeyeceğim. O zaman izole olarak farklı kas grubuna odaklanmış oluruz. Benim dizimin içindeki yükü almak için dizimin dış yanındaki ve kalçadaki kas grubunu aktive etmem gerekiyor. Yavaşça bırakıyorum.
Açıyorum. Yavaşça bırakıyorum, açıyorum. Eğer bir anda bırakırsanız yine hasar oluşturabilirsiniz. O yüzden gitti, yavaşça döndüm. Gitti, yavaşça döndüm şeklinde. 15 tekrar yaptım. 30-45 saniye dinlendim. Bir 15 tekrar daha yapmanızı isteyeceğim. Toplamda yavaş yavaş uygulayarak gerçekten 2 dakikadan fazla sürenizi almaz. Daha sonra kalktığınızda bu bölgedeki o yükün azaldığını gerçekten hissedeceksiniz. Yeter ki bütün gücünüzü kullanarak dizimizi dış yana çevirerek, dış yana çevirerek kas gruplarını aktive edelim. Şimdi gelin bir de size lastiksiz olarak bunu nasıl yapabileceğinizi göstereyim. İkinci versiyonunda lastik kullanmadan göstereceğim. Bu versiyonda da aslında aynı kas gruplarını aktive edeceğiz ama lastik kadar izole olarak bu grubu hissetmek biraz güçleşecek. O yüzden ne yapacağım? Bacağımı kaldırdım, dış yandaki kasları aktive ettim. Topuğumu içe çevirdim, dışa bıraktım, indirdim. Çıktı. Topuğum içe, böylece bacak dışı yana, dışa indirdim, kaldırdım. Dizimi çevirdim. Tekrar yerine indirdim. Az önceki çalışan kas grupları yine birebir çalışacak ama birazcık daha bütün bacakta hissedeceksiniz. Nokta olarak kalça ve bacağın dışı yerine biraz kuvveti yaymış olacağız ama yine son derece etkili. Yine aynı grup lastiksiz de yapabileceğiniz bir egzersiz olmuş olacak. Sadece burada tekrar sayısını 15-20'leri mutlaka görecek şekilde yapın. Çünkü o zaman çok daha iyi hissedecek. Buradaki aktivasyonla buradaki yükü azaltmış olacaksınız. Sizden ricam yine 15-20 tekrarda bu egzersizi uygulayarak 30-45 saniye dinlenerek yine en az 2 set uygulamanız olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersiz bu şekildeydi. Eğer sizin de dizinizin iç kısmında ağrı varsa, doktorunuz size egzersiz önerdiyse, ne yapacağınızı bilmiyorsanız bu egzersizi günde 3 defa sabah, öğle, akşam şeklinde uygulayarak kalça bölgesinde anlattığım şekilde bir kuvvet artışı, aktivasyon artışıyla o bölgedeki ağrıları azaltma şansınız var. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.